Çay Televizyonu olarak sokaktaydık. Vatandaşlara Rize'ye misafiriniz geldi, ona nereleri gezdirirsiniz diye sorduk. Vatandaşlar yaylalara götürürüm onu, güzel görsünler Rize'mizi dediler. E, aç gezdirmek de olmaz, Rize'mizin güzel yemeklerini tattırırız dediler. İşte cevaplar.
İlk başta hoş geldi. Rize'nin daha çok yaylalarını gezdim. Ayder'i falan işte, Çamlıhemşin'i, Zilkale'yi falan oraları. Oraları gezmelerini tercih ederim. Gezdiririm yani oraları. Görmelerini tercih ederim.
Rize'ye misafirim geldiği zaman önce onun neye ilgisi olduğunu öğrenirim. İlgisi olduğu yerleri gezdiririm. İkizdere Vadisi'ni gezdiririm onlara. Orası daha güzel. Ayder'e getirmem. Ya Zilkale'ye getiririm. Ama yani Rize'nin sahilden yukarıya nereye getirsen getir. Her taraf aynı. Ne fark eder ki?
Ben ziraatı çok seviyorum. Oranın çayını çok beğeniyorum. Bir de sahili çok seviyorum. Oraya piknik alanları var ya, çok seviyorum. Bir de bu tarafa Fener tarafına piknik alanı var. Orayı da çok seviyorum. Daha çok gidecek yerim var da araba olunca uzaklara <laughs> gidebilirsin ama yakın mesafede ziraatı çok seviyorum. Ben su böreği yaparım ona bir kere. E, sarma da yaparız tabii ki. Yani evimde ayrı, o ayrı bir şey de.
Vallahi sabah kahvaltısıysa normal ama öğle yemeğiyse onun yani sarmasıdır. Su böreği yapamam.
Lahana sarma yaptırırım ona. İşte muhlama falan o tip şeyler yediririz. Mısır ekmeği. Hamsi varsa dolapta hamsili pilav.
Ha, kara, karalahana, e onlar
Lahana çorbası, muhlama, mısır ekmeği, hamsi. Bunları yedireceksin de.
Vallahi gezilecek bilmiyorum ki. Yani Rize'de belli başlı yerler var işte. Kale var, ziraat var. E, belediyenin yeni açtığı tesisler var sahilde. Oralar var yakın noktalarda orası. Dağbaşı tesisleri var. Isırlık var. Yaylalar tabii belli bir mesafede Anzer var, Ayder var. Ya yöresel yemekler vardır işte, muhlaması vardır.
Önce böyle eve bir oturum, bir dinlendiririm. Ondan sonra güzelce yemeği yeriz. Ondan sonra önce bir ziraata çıkarım. O kara lahana yaparım, hamsi yaparım. Hele şimdi de bedava. Kız İstanbul'dan hamsi yemeye geldim ha. sekiz yüz lira uçak bileti, hamsi elli lira. Ziraata gideriz, kaleye gideriz. Ee, o öteki yerleri pek o kadar sevmiyorum.
Isırlık, çay bardağı, Fener sosyal tesisleri. Ne yediririm? Isırlık'ta gene yemek yediririm.
Yenge Rize usulü yaparsa Rize'nin en meşhuru kara lahana sarması, muhlama sabah kahvaltısında. Böyle başka da fazla yemek çeşidimiz yok biliyorsunuz. Bir de hamsi var meşhur olan.
Buralar çok önemli. Bu, bu havale yeni yapılmış, çok güzel, çok temiz. Bir de bu deniz sahilinde e, bardak var. Orası çok güzel. Bir de yukarıda e, bu şeyde e, Rize'nin bu çay içme yeri var.
Misafirimiz geldiği zaman favori olan Ayder'dir. Kale, Ziraat, Isırlık Tabiat Parkı var.
Kale, Isırlık, Ayder, Pokut, Hüser.
<laughs> Kuru fasulye, hamsi koli, he, karalahana, karalahana sarması.
Rize'ye nereye gezdiririm?
İlk önce Rize'nin e, önemli olan e, Ziraat Botanik Bahçeyi, kaleyi gezdiririm. Ondan sonra işte Şahin Tepesi, bu Dağmaran dediğimiz yerler bizim Rize işte gayet güzel görürsün. Ondan sonra Rize'ye bağlı Ayder var. En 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 önemlisi hamsisi tabii ki. Balık, hamsi.
Rize'ye misafirim geldiği zaman Rize'nin önce doğalını gösteririm. Örneğin Isırlık, örneğin Ayder, ee, örneğin gezilecek çok yerlerimiz var Rize'nin. Tabii ki doğasını gösteririm. Köyüme çıkarırım, köyüm de güzel.
Çay bahçesini gezdiler, kaleyi gezdirdiler. Dışarıda sahildeki herhalde şey var. O çay figürü var. Kafe gibi, o da güzel. Yaylalarını gezdirir. Tabii canım, Elevit, Pokut yaylalara.
E, ziraat, kale, klasik Rize'nin. E şimdi çay bardağı çarşısı oralar oldu. Bu çarşı A V M güzel oldu. Bu civarlar yani. Rize zaten küçük yer. Muhlama, lahana sarması onlar da klasik. Herkes biliyor zaten. Farklı bir şey yok.
Nereye isterse oraya gezdiririm. Onun fikrini. Meşhur Ayder Yaylası. O, Ovit var. Dağbaşı Maranlar oralar.
İkizlere bütün yaylalara gez. İkizlerin her yaylası iyi. Yeralma yaylası, Anzer yaylası, Tosça yaylası, Petan yaylası. Yaylaların her herhangi birine gidebilirsin, sıkıntı yok.
O yaylaya ne anası mı var oraya, sığır mı bekleyecek oraya, yaylaya gidecek. Gitsin Ovit'e. <laughs>